Herkese yepyeni bir vlogdan selam canlarım. Bugün günlerden pazar. Yani anneler günü, hepinizin anneler gününü en içten dileklerimle kutlarım.
Selamünaleyküm.
Sadece annelerin değil bu arada. Anne adayların da aynı şekilde. Hepimizin anneler günü kutlu olsun. Biz şimdi çıktık ve kayınvalidemlere geçiyoruz arkadaşlar. Dünkü durumumdan şu an eser yok çok şükür. Dün hastanelik olmuştum biliyorsunuz ki.
Orada ketçap satılıyor.
Ne ketçap annem?
Ne ketçap oğlum?
Dün hastanedeydim. Serum taktılar. Ondan sonra çok şükür iyiydim bayağı.
Tam neredesin?
Hani şu an çok şükür toparladım.
Ay, eski evin oradayım işte.
Saatleri 5.30 ettik bu arada. Daha yeni gidiyoruz.
Sen neredesin tam?
Böyle bir duş falan aldım. Kendime geldim. Oluşum da arkada.
Ay Şirinbat nerede ki?
Zeyt nereye gidiyoruz?
Ya Sümüş'ün evin orada kuşak.
Zeyt.
Sümüş alacağım mı ben?
<laughs> Babaanneye gidiyoruz.
He.
Babaanne.
Evet.
Sümüş'ün oradayım ben. Kapısının önünde.
Akif
Bir camımı açın.
Hadi.
düşmesi iyi.
Bana bir camımı açın.
Evet.
Anneciğim ama klima açık.
Bitte, bitte.
Duyuyor musun?
Ne diyor?
Bitti bitti camımı açın diyor.
Ama cam olmuyor bak, ben bu klimayı açtım ya. Camlar kilitlendi.
Kayınvalideme çiçek almıştım. Bu sefer böyle bir şey aldım.
Yok. İstiyorum ya.
Ama babacığım.
Kalpli falan. Çok tatlı.
Yok.
Ama babacığım.
Bu böyle gerçek mutfağına falan koyar sular güzel olur bence.
Babacığım.
Böyle bir şey aldım.
Aa, camımı aç.
Aşkım klimayı kapat da camı aç o zaman.
Camımı aç.
Ha cam olmuyor, bozulmuş şurası oğlum.
Yok.
O biliyor olduğunu. Burada da hediyem. <laughs> Saat. Hem kendi anneme hem de kayınvalideme Belka'dan saat aldım. Biliyorsunuz bu markanın saatlerini ben kendim de çok severek kullanıyorum.
Anneciğim, camını açayım mı?
Umarım onların da hoşuna gider.
Açayım mı camını?
Orada açarsa zaten size de gösteririm.
Elini böyle koyabilirsin.
Bu çiçekler de Kociş'ten bana canlar.
Elini koyabilirsin. Hayır. <laughs>
Dev gibi yani aşkım gerçekten bayağı büyük gösteremiyorum.
Hayır oğlum, öyle olmaz ama. Öyle olmaz. Hayır, öyle yapamazsın.
Şöyle bakın.
O zaman kapatıyorum.
Bu arada Akif düğüne gitmişti. Şimdi beni almaya geldi.
O zaman kapatıyorum. O zaman yaslan arkaya, elini uzat.
Çiçekle beraber. Sevindim yani. Çok güzeller. Ama bayağı uzun dediğim gibi.
Kollarını sok. Kolunu sok.
Ben bunu nasıl vazoya koyacağım onu bilmiyorum.
Aferin babama. Öbürünü de koy hadi.
Bayağı bir kesmem gerekecek.
Ha, elimi yapıyor.
Ha tamam. Sen ne diyorsun lan, ben çocuğa daldım ya ben.
Diyor ben kameraya konuşuyordum da zaten.
Baba geçiyor mu?
Çok uzun ya. Diyorum acaba vazoya nasıl koyacağım? Keserim
Baba
Kesersin biraz,
artık.
geçiyor.
kesersin aynen.
Makasla keseriz. Öyle canlar.
Baba geçiyor.
Güzel bir gün olsun. Yani daha böyle biraz halsizim tabii.
Elimi Baba geçiyor.
Ama böyle mide bulantım falan hiçbir şey yok.
O şey serum iyi geldi ya.
Aynen. İyi ki dün gitmişiz hastaneye. Biraz fazla bekledik ama yapacak bir şey yoktu yani gerçekten.
Hele 5 saat oldu mu?
Ha?
5 saat bekledik mi?
9'a doğru gitmiştik. Saat...
Yok aşkım olur mu? 7.30'da biz gittik.
Hayır. 8.30'da gittik pardon. 12.30'da çıktık.
Öyle mi oldu?
Herhalde 4 saat.
Aynen.
4 saat sürdü valla.
Vallahi iyi sürdü.
Aynen. Bu arada dediğim gibi duş falan aldım. Dedim biraz kendime geleyim de hızlı hızlı kuruttum. Akif geldiği için biraz acele acele indim.
Alo, alo.
Arkadaşlar bu arada bir önceki videoyu inşallah beğenmişsinizdir.
Aa, onu daha paylaşmadım. Ama izlemiş olacaklar.
Ama aynen izlemiş olacaklar.
Yarın.
Eğer beğendiyseniz hemen bu videoyu hemen şöyle bir geçin o tarafa bir like bırakın hemen.
<laughs> Aynen.
Oradan sonra bu videoyu devam edersiniz.
Akif'ten size... Ay küpem düştü.
Ya öyle şey yapamadım aslında, öyle hani çok çekemedim çünkü bazı kişiler var böyle rahatsız oluyordu.
Akif'ten size. Ha.
O yüzden hani ben de öyle fazla uzatmadım yani şeyi. Ara ara böyle çektim, güzel şeyler yaptım, böyle annemi çektim biraz.
Aynen.
Zaten video izlenebilir.
Yarın onu ben de bugün editleyeceğim, yarın paylaşacağım.
Evet.
Aa, burada park varmış. Ismış gün yoktu. Aslında biraz uzak kalıyor. Şimdi görümcemi alacağız. Zümüş'ü. Beraber geçeceğiz çünkü Anıl şu an araba yıkamaya gitmiş. O yüzden bizden gelsin dedik. Direkt yol üstü zaten. Aşkım klimayı kapatsana, soğuk vuruyor acayip. Zaten yeni iyileşiyoruz şurada. Sanırım gerçekten
İyi gelir, iyi gelir.
Bir plan kapatmayın.
çok yoruldum ya o gün böyle o yüzden böyle halsiz düştüm.
Ne oğlum?
Bir plan.
Yok kapatmayacağım, kapatmayacağım.
O gün görümcemde temizlik yaptım. Ertesi gün de benim ev böyle inşaata döndüğü için bayağı yoruldum.
Ha bu arada bir şey değil mi? Senin o hastalık yaptın ya sen dün geçirdiğin.
Aha.
Çok kişi olmuş. Bir salgın bir gribiymiş.
Ha. Evet, salgın, doktor da öyle diyordu da.
Salgın. Aynen.
Sonra çok şükür geçti ya.
Dünkü o çoğu gelen zaten o yüzden gelmiş.
Hmm. Ha şeye, evet, hastaneye.
Evet.
Öyle cidden. Şurada duralım bence.
Nasıl yapacağız?
Burada dur aşkım, iner şimdi zaten. Güller çok güzel ama. Neyse sonra açarım tekrar. Annemgile geçince. Burası yine biraz karanlık oldu. Evet canlar.
Selam kızlar.
<laughs> Geldik biz.
Bak gelinim bana çiçek getirmiş.
<laughs>
Bir de bir şey hediye daha getirmiş ya.
Vallahi aslında hep gerek yok diyor ama biz de öylesine alıyoruz işte.
Ne acaba? Vallahi ben gerek yok. Size hiç zahmet ediyor.
<laughs> Şöyle anne kağıdını şöyle çekeceğim.
Ha.
Biraz zor çıkıyor. Heh, alırım bir tane.
İnşallah çıkartabilirim. Ben dünden kızlar ekmek yaptım ya.
İnşallah beğenirsin. Anneme de bir tane aldım, bir tane de sana. <laughs>
Dünden ekmek yaptım ya, açamıyorum ki.
Aynen dur.
Ellerim hep şiş.
Size şöyle çeksene, ben de bir yerine.
Bayağı bir hamlamıştım biliyor musun?
İnanırım. Ama ne güzel bir gün geçirmişsiniz valla.
Aa, 20 kiloya yakın yaptık var ya.
Biraz izledim burada şeyleri. 20 kilo. Oo, bayağı yapmışsınız.
Eyvallah. He, bayağı yorulduk.
<laughs> İşte açamadım.
Çok zor açıldı.
Heh.
Böyle paketli bir şey işte sevmiş.
He kız. Kızım niye zahmet ettin? Gerçekten de ben Allah razı olsun düşünmeniz yeter.
Olsun olsun.
Gerçekten de ben anneler gününü kutlamıyorum ya.
Olsun öyle.
Allah razı olsun. Sus. Ben aslında Rümeysa'yla tattım bu anneler gününü.
<laughs>
Eskiden böyle yoktu. Siz yapıyor muydunuz?
Allah'tan kork.
Var ya Harika.
Allah'tan kork. O koluna taktığın bilezikler neydi? Annem takmaz onu Rümeysa, ben de anneyim.
Çok güzel.
Niye? Niye kız?
Dur bir koluma olacak mı bir sen bir karışma.
O büyütülüyor anne. Büyütülüyor büyütülüyor.
Yo çok güzel takar, ne
Ayarlanabiliyor.
Takarım kız. Niye
Aa, nasıl uyudu
Hı hı.
takmıyorum?
bileziklerine? Oh.
Eğer şey kullanmazsa büyütülebiliyor.
Büyütülüyor, büyütülüyor. Rümeysa Sümeyye kim büyütür?
He, onu ayarlarız. Ama onun şeyin içinde şey çıkıyor ya. Ha oradan. Küçük vidasıyla. Evet. Simiş ayarlasın şimdi.
Sen yapabiliyor musun Sümeyye?
Das musst du aufschrauben irgendwo.
Büyütebiliyor musun?
Dur bir.
Büyütebiliyor musun Fatih?
He he. Dene bakalım. Kızlar annem yine döktürmüş.
Şu da etimiz.
Şöyle güvecimiz var. Burada da et var.
Hı hı.
Bu ne eti anne?
Hı hı. Tavuk eti.
Ha tavuk eti mi? Ben de başka et sandım kız.
Hı hı.
Sonra burada da pilav var. Bir de böyle şey yapmış.
Tavuk çorbası.
Tavuk çorbası. Valla bu böyle şifalı.
Böyle.
Hepimize şifa olsun inşallah.
Şifalı, evet.
Ya sadece ben değil, görümcelerim de çok halsiz. Çocuklar da böyle biraz şeymiş, hastaymış da şu an daha iyiler de.
Aynen. Hastalıklılar hep beni buldu kızlar.
Valla <laughs> hepimiz virusluyuz. <laughs> Allah şifa olsun hepimize. Ellerine sağlık anne. Böyle yiyeceğiz.
Afiyet bal şeker olsun gülüm. Hı hı.
Erkekler bu arada şu an yok.
Eşkilimiz de burada.
Akif ve Anıl aynen bu ekmekler bu arada çok lezzetli olmuş ha. Akif'le Anıl da artık sonra gelirler. Babam da işe gitti zaten. Uzakta çalışıyor bir haftalığına. Cuma gelecek değil mi?
Hı hı.
Aynen. Bu da dün yaptıkları ekmek zaten benim önceki vlogumda da gördünüz yani. Bugün sabah da yedik, dün gece de yedik. Vallahi bayağı lezzetliydi. Böyle sofrayı kuralım.
Güzel oluyor. Yumurtayla falan kızarsın kızlar sabahleyin.
Aynen değil mi? Yumurtayla nasıl eskiden hep yerdik.
Yumurtayı arasına kırsınlar, kaşarı doğrasınlar.
Evet.
Aynı börek gibi oluyor.
Çok güzel. Böyle. Herkese ertesi günden selamlar canlarım.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bugün vlogumuzun ikinci günü. Dün anneler günüydü. Bugün günlerden pazartesi. Hepinize güzel bir hafta başlangıcı diliyoruz.
Gel oğlum.
Saatleri bu arada akşam ettik de yeni başlıyorum. Çaktırmayın. <laughs> Vallahi yoğundum kız bugün. Bir de Zeyt'le çok ilgilenmek zorundaydım bugün. Biraz böyle rahatsızdı. O da biraz böyle istifra falan etti de.
Onu da al şimdi oraya koy arkaya.
Ya çok kaçırdığı için yemeği, çünkü parka gitmiştik kreşten sonra. Sonra işte koşturdu bayağı, ondan sonra istifra etti. Ama belki de virüstür. Umarım virüs değildir. Yani şu an iyi çok şükür de bakalım gece nasıl olacak.
Kalk oradan şimdi ayakta geldi.
Şimdi o büyük kartonu şimdi oraya koy.
Şimdi bu arada bugün paketim geldi. Gördüğünüz gibi Ikea'dan TV ünitesi aldım.
Kartonu oraya koy. Arkaya daya, arkaya daya, arkaya.
Yeni ünite. Ona şimdi kocişim kuracak.
Sana, bravo sana. Bravo sana.
Vallahi elinden her iş geliyor gerçekten. Helal olsun kocişime. Aşkım.
Elimi kestim.
Ay nazar ettim sana.
Vallahi vallahi nazar ettim bana.
Ay arkadaşlar vallahi göze geldi.
Bakayım bir.
Aa, elimi kestim babacığım.
<laughs> Aşkım yara bandı getireyim sana da.
Getir getir.
Yorumlar hep çok iyi gelmiş sana bugün. Belki de bir nazar çıkmıştır yani. Niye biliyor musun? Herkes demiş ki keşke benim eşimin elinden de bu iş gelse. Ne kadar iyi bir eş.
Ha, bu arada ayakları var.
Ayakları mı?
Böyle küçük ayakları yerde olabiliyor. Yerde durabiliyor.
Ha. Öyle mi dursa?
Sen bir yarama geldi önce.
Dur yara bandı getireyim hemen bir saniye arkadaşlar.
Ama onlar bırak, onlar ellemiyor. Teşekkür ederim.
<laughs> Son sırat yara bandını getirdi. Kendinkinden getirdi. Mit Dino aşkım.
Ne?
Dinolu falan ha.
Aa, teşekkür ederim babacığım.
Severiz.
Baba.
Hadi aç annem. Bu arada geçmiş olsun dilekleriniz için de çok teşekkür ederim.
Bunlar şöyle bu.
Hem iltifatlarınız için, eşim için, kayınvalidem için hem de bana geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ederim. İyiyim çok şükür de umarım Zeyt benim gibi olmaz.
Babamı parmağını
Hadi bunlar buraya tak hadi.
Babası sana yapıştıracak bak şimdi.
Ha sen mi yapıştıracaksın babacığım hadi. Buraya buraya buraya. Dur dur. Evet. Dur babacığım. Evet, teşekkür ederim. Hadi bunlar böyle çevir bunu. Al. Onu da yap.
Zeyt Usta da iş başında babasıyla beraber.
Hı. Evet, bunu buraya tak.
Biz de bu arada daha yeni yemek yedik.
Tak onu da.
Şiştik vallahi.
Bunların hepsini yere tak.
Ben de pijamalarımı bugün geldim yine giydim de batırdım yemek yerken ya.
Yavaş yavaş böyle böyle.
Bir yere batırmıştım da nereydi acaba?
Böyle. Bak böyle yapacağım. Önce yavaş.
Kız bir yere döktüm vallahi da nerede bilmiyorum şu an.
Sonra hızlı hızlı yapabilirsin.
Neyse yıkayacağım zaten de.
Yavaş, önce yavaş, önce yavaş.
Mutfağı toparlayacağım.
Çevir biraz, çevir biraz.
Bunlar burada iş yaparken.
Hayır, çevir önce biraz.
<clears throat> Televizyonumuz bu hafta geliyor.
Haydi, haydi, aferin, aferin sana.
Koltuğumuz çarşamba günü geliyor. Az kaldı.
Evet, bravo sana.
Yeni bir çiçek aldım.
Bunları da yapabilirsin.
Tabii bunu atmayacağım.
Bak annesi, oğlum tamir yapıyor.
O benim canım ciğerim.
<laughs>
<laughs> Her zaman yanımda olan çiçeğim, ona başka bir yer bulacağız. Şu an eğrilmiş tabii içindeki şey de. Düzeltince böyle eğri durmuyor. Ona da başka bir yer buluruz illaki. Çünkü yeşillik her yere güzel bir hava katıyor.
Bak anneciğim. Bakar mısın Zeytin'e?
Ha, Zeyt mi yapıyor?
Evet, çok aklında yapıyor.
Annem. Süper.
Sana sen yapıyor.
Tamam hadi yap.
Sen yapmam. Sen yapamam değil mi?
Ben yapamıyorum. Ben sadece video çekiyorum annem. Aferin, öyle takacaksın. Hopsala. Evet. Super, toll machst du das.
Bravo. Bak böyle böyle. Zeyt bak.
Doğru yapıyor anne, aşkım.
Bak böyle yavaş.
Doğru yaptı baksana.
Ondan sonra böyle.
Er hat schon.
Aferin sana, yapmış. Hadi bunu da yap. Bir tane daha var orada. Orada. Arkanda. Evet. Bak şimdi nasıl yapıyor.
Hadi sizi buraya koyayım, ben de mutfağı toplayayım aşkım.
Öbür taraf, öbür taraf. Ha öyle, ha öyle.
Sizi burada biraz çeksin kamera.
Evet. Oo, wow sana. Wow sana.
Şimdi güneş, ay ışık ters taraftan geliyor da biraz.
Evet tamam, şimdi kalkabilirsin.
Ne?
Şimdi kalkabilirsin.
Şimdi birisi.
Tamam, kaç oradan? Kaç oradan, kaç kaç. Sana başka iş yapacağım, bekle.
O.
Bekleyeceksin biraz, bekle şimdi.
O şimdi.
Tamam bekle. Şimdi.
Şimdi.
Bekle şimdi.
Babanı bekle.
Bunları da koyalım.
Şimdi.
Bekleyeceğiz biraz şimdi.
Şimdi bekleyeceğiz.
Hı.
Ama be bu. Ama be bu.
Aferin oğlum, oğlum da tamir yapıyor benim.
Ne?
Benim babacığım da tamir yapıyor, öğrendi artık. Çünkü büyük adam oldu değil mi?
Evet.
Hı. Hı. Hayır o olmaz, o olmaz yanlış o. Şey de olmaz. Hayır hayır hayır, onları yerine koy.
Baba.
Hayır. Ben sana vereceğim, ben sana vereceğim, gel. Onu yerine koy. Oraya değil. Değil, onu yapma. Değil, bu lazım.
Güzel babaya güzel yardım eder misin? Babanın dediğini yap.
Hı. Gel yanıma.
Ne?
Gel yanıma şimdi. Bunları bırak, onları bırak, gel.
Ne? Ne?
Tut bunu şimdi. Bekle. Hadi yap sen şimdi.
Tamam.
Bas, bas. Buna bas. Tamam, yavaş.
Burası ne?
Tamam bekle. Bekle böyle.
Arkada.
Ay, bunun içine su varmış ya.
Ha?
Bunun içine su varmış, döktüm.
Hı. Babası yapıyor şunu. Arkadaşlar artık o kadar çok dolap kurdum ki neyin nereye gel.
Dur biraz yer değiştireyim.
Kağıda bakmadan yapabilirim yani.
<laughs> Aman yanlış şey yapma aşkım, monte.
Biliyorum. Hakaret ediyorum şu an bana.
Yok yok.
Arkada.
Ay bu burada durmayacak. Neyse biraz da ilerlesinler de çekerim size canlar. Evet canlar, TV ünitem kuruldu. Şöyle size göstereyim. Ikea'dan aldım. Benim önceki de aynı Ikea'dandı. Sadece bunun beyazıydı biliyorsunuz ki. Bu sefer şöyle üstü, yani siyah değil de böyle bayağı koyu bir kahve diyebilirim yani kahve siyah karışımı. Burası da aynı panellerim gibi şöyle kahverengi 3 tane işte çekmecesi var yine aynı şekilde. Bu şu an sadece kendi ayağı üstünde, bakın şöyle incecik. Şimdi ben buna ayak alacağım çünkü bu zamanla böyle sürtebilir yani. Ayak alırım buna ve panellerimle gerçekten çok uyumlu oldu. Yani bakın şöyle göstereyim size. Aynı diyebilirim yani gerçekten. Kimisi panel ve çıtayı çok bulmuş ama bence hiç çok değil. Hani tabii zevk meselesi. Tabii koltuğum falan gelecek. İşte çay masası, halı, beyaz bir halı. Mobilya da böyle açık renk olacağı için bence hiç sırıtmaz yani. Çok güzel. Lambalarımı da işte gold detay kullanmak istemiyorum aslında ama bu lambalarda gerçekten çok pahalı bir fiyata almıştım ve daha çok yeniler. Belki bunları siyaha boyayacağım mat bir şeyle de, mat bir boyayla, ama emin değilim. Şimdi lambayı bozar mıyım bozmaz mıyım da aslında lambalarım çok güzel gerçekten. Bakın. Ya ileride belki değiştiririm ama bu şu an hani planda yok. Önce bir mobilyalarım tamamlansın. Yavaş yavaş alacağım işte ay ve ay. Hepsini bir ayda alamıyorum ne yazık ki. Ama güzel oldu vallahi. Koltuğum da gelecek yarın değil öbür güne. Çok güzel oldu. Bakın. Böyle yerden kullananlar da var da bunun da temizliği zor olur böyle ya. Altına hani en azından ayak olunca süpürgeyle kolay bir şekilde girerim. Evet ama zaten böyle kısa ayaklar alırım. Hani böyle çok yukarıda durmasını ben de istemem. Bu şekilde. Sizlere göstereyim dedim. Çok güzel oldu. Evet canlar. <laughs> Duşumu aldım. Kendime geldim. Biraz böyle bakımlarımı falan yaptım. Kremlerimi sürdüm. Bir de böyle göz pedi taktım. Bir de yeni bir pijamam vardı. Onu giydim. Çok tatlış gerçekten. Bizimkiler de uyuyor. O yüzden sessiz konuşuyorum. Yüzümü kapatıyorum. Çok tuhaf görünüyorum çünkü böyle. Ben şimdi videoyu editlemeye geçeceğim. Umarım hoşunuza giden bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.